Arkadaşlar selamlar, ben Murat Hoca. Ünite sonlarında genel tekrar soru çözümlerimizde bu dersimizde iç kuvvetlerle alakalı tekrar sorularını çözeceğiz. İç kuvvetler konusuyla alakalı hatırlatıcı, önemli yerlerle alakalı bir tekrar sorumuz olacak. Sizler de soru çözümlerinde öncelikle videoyu durdurup soruyu bir kendiniz çözün. Daha sonra çözümünü benden izleyin. Bu şekilde hem kendinizde bir tekrar etmiş olursunuz, eksiklerinizi görmüş olursunuz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayalım. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım. Birinci soruda Ege Denizi, İstanbul ve Çanakkale Boğazlarının oluşmasında aşağıdakilerden hangisi etkili olmuştur denilmiş. Arkadaşlar ülkemizde İstanbul ve Çanakkale Boğazlarının olduğu yerler eskiden birer akarsu vadisiydi değil mi? Ege Denizi'nin olduğu yer ise Egeit Karası dediğimiz bir kara parçasıydı. Egeit kara parçasının kırılma sonucunda çökmesi, İstanbul ve Çanakkale Boğazlarının ise Karadeniz'den gelen deniz sularının burayı doldurması, yani denizin İstanbul ve Çanakkale Boğazlarına doğru ilerlemesi, daha sonra Ege Denizi'ne doğru ilerlemesi, yani denizin eskiden kara parçası olan yerleri işgal etmesi, bütün bunlar epirojeneze bağlı olarak gerçekleşen olaylardı. Epirojenez neydi? Kıta oluşumu demekti. Denizin ilerlemesi, eskiden kara parçası olan yerlerin deniz suları tarafından dolması veya denizin gerilemesi sonucunda yeni kara parçaların ortaya çıkması veya kara parçalarının alçalması, yükselmesi, bütün olaylar epirojeneze bağlıydı. Ülkemizde de İstanbul, Çanakkale Boğazlarının oluşumu, Ege Denizi'nin oluşumu epirojenik hareketlere bağlıdır. O zaman bir de şu çıkarımı yapabilir miyiz? Şimdi İstanbul, Çanakkale Boğazlarının oluşumunda arkadaşlar epirojenez etkili ise ve İstanbul, Çanakkale Boğazlarının olduğu yerler Ria kıyı tipine örnek. O zaman Ria kıyı tipinin ülkemizde oluşmasında epirojenez de etkilidir diyebilir miyiz? Diyebiliriz. O zaman Ria kıyı tipinin oluşmasında da yine epirojenez etkilidir. İkinci sorumuzda ise tersiyerde Kuzey Anadolu dağlarının oluşumunda aşağıdakilerden hangisi etkili olmuştur denilmiş. Tersiyer dediğimiz üçüncü jeolojik zamanı ifade ediyordu. Kuzey Anadolu dağları ise Karadeniz kıyısı boyunca uzanan dağları ifade ediyordu. Kuzey Anadolu dağları arkadaşlar oluşum olarak kıvrımlı dağlardı değil mi? Kıvrımlı dağlardı. O zaman kıvrımlı dağların oluşmasında hangi iç kuvvet etkiliydi? Orojenez etkiliydi değil mi? Orojenez sonucunda kıvrımlı ve kırıklı dağlar oluşmuştu. Ülkemizdeki Toroslar ve Kuzey Anadolu dağları kıvrımlı dağdı. Orojenez sonucunda oluşmuştu. Hangi orojenez sonucunda oluşmuştu? Üçüncü jeolojik zamanda gerçekleşen Alp orojenezi sonucunda oluşmuştu. O zaman Kuzey Anadolu dağlarının oluşmasında Alp orojenezi etkilidir. Orojenez demek dağ oluşumu demek. Üçüncü soruda ise haritada verilen alanlardan masif araziler ve volkanik araziler hangi seçenekte doğru verilmiştir denilmiş. Şimdi masif araziler birinci jeolojik zamanda oluşmuş olan, yani Paleozoik dönemde oluşmuş olan yağışlı temel arazileri ifade ediyordu. Bunlar Türkiye'nin temel çekirdek arazileri. Volkanik araziler özellikle ülkemizde tersiyer ve kuvaternerde volkanik püskürmeler oluşmuştu. Volkanizma sırasında yüzeye çıkan lav gibi, tüf gibi materyaller araziyi kaplamıştı ve bazı yerlerde volkanik dağları, volkanik ovaları, Volkanik platoları, çeşitli volkanik şekilleri oluşturmuştu. Bazı yerde bu lavlar etrafa yayılmış, öylece kalmıştır. Herhangi bir yer şekli oluşturmamıştır. Bu volkanik araziler ve masif arazileri harita üzerinden mutlaka bilelim arkadaşlar. Çünkü volkanik araziler iki defa, masif araziler iki defa haritalı soruldu bize. Haritasız olarak da soruldu, o yüzden önemli. Şimdi haritada verilen yerlere bakarsak bir numaranın olduğu yer arkadaşlar Alanya Anamur masifinin olduğu yer değil mi? Alanya Anamur masifi var değil mi burada bir numaranın olduğu yerde? Bunun yanında dört numaranın olduğu yer Ankara ile Bolu arasında bulunan saha. Burası da volkanik arazidir arkadaşlar. Şimdi şunu diyebilirsiniz. Hocam burada Ankara Bolu arasında volkanik dağ yok. Volkanik plato da yok. E burada volkanik ova da yok. Nasıl volkanik arazi? İşte burada volkanizma sırasında çıkan lavlar, katı materyaller etrafa yayılmış, araziyi kaplamış, öylece kalmış. E burası da volkanik arazi olarak kabul edilir arkadaşlar. üç numaranın olduğu yer Ergene Ovası, akarsu biriktirme şekli. iki numara Teke Platosu, karstik bölge. beş numara Doğu Karadeniz kıyıları, burası herhangi bir volkanik arazi veya masif arazi özelliğine sahip değildir. Bundan dolayı masif arazi olan yer bir numara, volkanik arazi ise dört numara. Cevabımız E seçeneği olacak. Dördüncü soruda ise aşağıdaki haritada Türkiye'nin çevresinde yer alan levhalar ve bu levhalara ait hareket yönleri gösterilmiştir. Buna göre Anadolu levhasını kuzeyden, güneyden ve güneydoğudan sıkıştıran levhalar aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir denilmiş. Şimdi levha dediğimiz şey neydi arkadaşlar? Levha denilince aklına şu gelsin somut olarak. Yapboz parçası gelsin. Tamam mı? Yapboz parçaları. Yapboz parçaları birleştirilince resim ortaya çıkıyor değil mi? İşte bunun gibi yer kabuğunu da bizim üzerinde yaşadığımız yer kabuğunu da oluşturan yapboz parçaları var. Biz buna levha diyoruz. Bunlar tıpkı yapboz parçaları gibi birbirine eklemlenmiştir. Levhalar birbirine eklemlenerek yer kabuğunu oluşturur ve bu levhalar hareketlidir arkadaşlar. Mantodaki konveksiyonel akımların etkisiyle bunlar hareket halindedir ve bu levhalar hareket ederek kimi yerlerde birbirine yaklaşır, kimi yerde birbirinden uzaklaşır. Yani yer kabuğu üzerinde ne yapıyor? Bazı şekillerin oluşmasına, bazı olayların yaşanmasına etkili oluyor. Anadolu'nun bulunduğu yer, Anadolu levhasını da kuzeyden, güneyden, güneydoğudan etkileyen bazı levhalar var. Bunlar neler? Şimdi ona bakalım. Bir numaranın olduğu yer arkadaşlar, kuzeyden Anadolu'yu etkileyen levhanın ismi Avrasya levhasıdır. Unutma, Avrasya levhası yani Avrupa ve Asya'nın birleşimi. Bakın Avrasya levhası nereden etkiliyor? Kuzeyden etkiliyor. Kuzeyden Anadolu levhasını sıkıştırıyor. Daha sonra iki numaralı levha Afrika levhasıdır arkadaşlar. Afrika levhası. üç numara levhanın ismi Arabistan veya Arap levhası olarak geçer. Afrika ve Arabistan levhaları da güneyden Anadolu'yu sıkıştırıyor. O zaman Anadolu kuzeyden Avrasya, güneyden de Arabistan ve Afrika levhalarının etkisiyle ne oluyor? Sıkışıyor. E Anadolu sıkışınca, yani hem kuzeyden hem de güneyden sıkışınca Anadolu nereye doğru hareket etmiş? Anadolu levhası batıya doğru hareket etmiş. Ve bakın haritada dikkatimizi çeken bir şey daha var. Bu Levhaların sınırlarının olduğu yerler, fay hatlarının olduğu yerler değil mi? Bakın bu levhaların sınırlarının olduğu yerler Türkiye'de Doğu Anadolu, Kuzey Anadolu fay hatlarının olduğu yerler. Bu levhalar Anadolu'yu sıkıştırdığı için değil mi? Bu hareket yönü doğrultusunda Türkiye'de bu levha sınırlarında tektonik depremler yaşanıyor. Ve aynı zamanda Türkiye'de Kuzey Anadolu dağları ve Toros dağları değil mi? Doğu batı doğrultusunda uzanıyor. Neden bu dağlarımız doğu batı yönünde uzanıyor? Çünkü Anadolu'yu kuzeyden ve güneyden levhalar sıkıştırdığı için, kuzey ve güneyden levhalar sıkıştırdığı için dağlarımız doğu batı yönünde uzanıyor arkadaşlar. Bu soruda cevabımız ne olacak? bir numara Avrasya, iki numara Afrika ve üç numara Arabistan levhaları, D seçeneği doğru cevabımız olacak. Evet, beşinci soruda ise aşağıdaki yer şekillerinden hangisinin oluşumunda iç kuvvetlerin doğrudan etkili olduğu söylenebilir? K P S S'de çıkmış böyle soru kalıplarındandır arkadaşlar bu tarz sorular. Şimdi iç kuvvetler nelerdi? Unutmayalım. Orojenez. Orojenez dağ oluşumu demekti. Kıvrımlı ve kırıklı dağlar oluşacaktı. Epirojenez kıta oluşumu demekti. Daha sonra volkanizma ve depremler. Bunlar iç kuvvetlerdi değil mi? İç kuvvetler kaynağını nereden alıyordu? Unutma, yerin derinliklerinden, mantodan, mantodaki konveksiyonel akımlardan alıyordu. Şimdi bakalım, Çukurova deltası denilmiş. Delta, delta akarsu biriktirme şekliydi arkadaşlar. Akarsu biriktirme şekli, yani dış kuvvetlerin etkisiyle oluşmuştur. Pamukkale travertenleri denilmiş. Traverten karstik birikim şekliydi. Yani dış kuvvetlerin etkisiyle oluşmuş. Daha sonra Toros Dağları denilmiş. Toros Dağları. Toros Dağları kıvrımlı dağlardı. Değil mi? Oluşumunda orojenez etkilidir. Damlataş mağarası denilmiş. Mağaralar, mağaralar karstik şekillerdi. Karstik aşınım şekliydi. Yani dış kuvvetler etkili. Çarşamba Ovası denilmiş. Çarşamba Ovası bir delta ovasıydı. Oluşumunda akarsular etkilidir. Akarsu biriktirme şeklidir. Yani dış kuvvetler etkilidir. Doğrudan iç kuvvetlerin etkili olduğu şekil C seçeneği Toros Dağları olacak arkadaşlar. Evet, altıncı soru. Aşağıdaki harita üzerinde beş farklı yer numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu yerlerden hangisine tektonik deprem oluşma ihtimali diğerlerine göre daha azdır? Şimdi arkadaşlar tektonik deprem diyorsa fay hatları aklımıza gelecek. Fay hatları. Tamam mı? Fay hatlarının olduğu yerler tektonik deprem riskinin yüksek olduğu sahalardır. Türkiye'de üç tane ana fay hattı vardı. Saros Körfezi'nden başlayıp şöyle Marmara Denizi, Marmara bölgesi, sonra Karadeniz'in güneyinden Doğu Anadolu'ya, oradan da Bingöl, Karlova'ya kadar uzanan Kuzey Anadolu fay hattımız vardı. Hatay'dan giriş yaparak şöyle Hatay, Kahramanmaraş, Malatya, Elazığ, Bingöl, Karlova'ya kadar ulaşıp Kuzey Anadolu fay hattı ile birleşen Doğu Anadolu fay hattımız vardı. Bir de Batı Anadolu'da Horst Graben sistemini takip eden şu şekilde Batı Anadolu fay hattımız vardı. Buraları tektonik deprem riskinin yüksek olduğu sahalardı. Bundan dolayı bir, iki, beş ve üç numaralı yerler fay hatları üzerinde olduğu için tektonik deprem riski yüksektir dört numaralı yer tektonik deprem riskinin düşük olduğu sahadır. Arkadaşlar ülkemizde Tuz Gölü'nün olduğu yerden Taşeli Platosu'na kadar olan şu saha tektonik deprem riskinin düşük olduğu yerdir. Bundan dolayı cevabımız D seçeneği olacak. Evet, yedinci soru. Türkiye'de tersiyer ve kuvaternerde şiddetli volkanik olaylar yaşanmış. Bunun sonucunda lav akıntıları bazı alanlarda araziyi kaplayarak Türkiye'nin farklı yerlerinde volkanik araziler oluşturmuştur. Aşağıda verilen yerlerden hangisi bu özelliğe sahip değildir? Yani bize volkanik arazileri sormuş arkadaşlar. Hatay Hassa çevresi denilmiş. Hatay Hassa çevresi volkanik arazi özelliğine sahiptir arkadaşlar. Hatta şunu da ekleyelim. Hassa'da Türkiye'nin tek volkanik mağarası bulunur. Tek volkanik mağarası bulunur. Hatay Hassa Maldeliği mağarası olarak geçer. Burası bir volkanik mağaradır. Ülkemizde genel olarak karstik mağaralar ağırlıktadır ama tek volkanik mağaramız Hatay Hassa'da bulunur. Maldeliği mağarası olarak isimlendirilir. Hassa volkanik arazidir. Ankara ile Bolu arası volkanik arazi olduğunu söylemiştik haritalı sorumuzda. Kayseri Nevşehir arası, e burada Kapadokya yöresi var. E burada Hasan, Melendiz, Erciyes dağları da var. E burası da volkanik arazi. Van Gölü'nün kuzeyi. Van Gölü'nün kuzeyinde Nemrut, Süphan, Tendürek, Ağrı dağları var. Burası da volkanik arazi. Tekirdağ Edirne arası denilmiş. Tekirdağ ile Edirne arası Trakya bölgesi. Burası volkanik arazi değildir. Burada volkanik arazi, volkanik şekiller görülmez. Cevabımız E seçeneği olacak. sekizinci soruda ise bu durumun kanıtı aşağıdakilerden hangisidir? Türkiye'nin bulunduğu yer kabuğu tabakası hareket halindeki magmanın etkisiyle alçalma, yükselme ve kırılmaya uğramıştır. üçüncü jeolojik zamanın ortalarından itibaren tektonik hareketlerin etkili olduğu ülkemizde Anadolu'nun büyük bölümü kara halini almıştır. Daha sonra dış kuvvetler tarafından aşındırılarak hafifleyen bu kara parçası üçüncü jeolojik zamanın sonlarına doğru epirojenezde yükselmeye başlamıştır. Bu durumun kanıtı aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Şimdi bize burada Anadolu'nun epirojeneze uğramasından bahsetmiş. Epirojenez ta oluşumu demekti. Değil mi arkadaşlar? Özellikle kara parçasının alçalması, yükselmesi, denizin ilerlemesi, gerilemesi, bütün bunlar epirojeneze bağlıydı. Anadolu'da üçüncü zaman sonu, dördüncü zaman başında ne olmuştur? Toptan yükselmiştir epirojeneze bağlı olarak. Ve bunun sonucu da arkadaşlar Türkiye arazisinin sahip olduğu ortalama yükseltisinin bin metreden fazla olması ve platoların geniş yer kaplaması buna bir kanıttır. Bakın platoların ülkemizde geniş yer kaplaması, bunun yanında Türkiye'nin ortalama yükseltisinin bin metreden fazla olmasının sebeplerinden biri Anadolu'nun üçüncü zaman sonu dördüncü zaman başında epirojenezde toptan yükselmesidir. Anadolu toptan yükseldiği için ortalama yükseltisi arttı ve Anadolu arazisi yükseldiği için akarsu aşındırması başladı. Akarsu bu araziyi parçalayarak çevresine göre yüksekte kalmış geniş düzlükler olan platoları oluşturdu. Bundan dolayı platoların geniş yer kaplaması ve ortalama yükseltimizin fazla olmasının temel sebebi Anadolu'nun epirojenezde toptan yükselmesidir arkadaşlar. Cevabımız A olacak. dokuzuncu soruda ise jeolojik olarak etrafındaki arazilere göre daha eski zamanlarda oluşmuş ve metamorfizmaya uğrayarak sertleşmiş arazilere masif arazi denilmektedir. Haritada numaralandırılan alanlardan hangisi bu özelliğe sahip değildir? Masif araziler birinci zamanda Paleozoik'te oluşmuştu. Yaş temel arazilerde bunlar metamorfizmaya uğramıştır. Yani yüksek sıcaklık basınç altında kalarak metamorfizmaya uğramış tortul kayaçlardan oluşmuştu. Haritaya bakarsak bir numara neresi? Menteşe masifinin olduğu yer. iki numaralı yer Alanya Anamur masifinin olduğu yer. üç numara Kastamonu yani Daday Devrekani masifinin olduğu yerdir arkadaşlar. beş numara neresi? Bitlis masifinin olduğu yerlerdir. Bunlar Paleozoik'te oluşmuş masif arazilerdir. dört numaranın olduğu yer Hatay Osmaniye hattı. Burası masif arazi değildir. Bundan dolayı cevabımız D seçeneği olacak. onuncu soruda buna göre aşağıdaki yeryüzü şekillerinden hangisinin oluşmasında iç kuvvetler doğrudan etkili olmamıştır? Yeryüzü şekillerinin bir kısmı oluşumlar için gerekli olan enerjiyi mantodaki konveksiyonel akımlardan alır. Bu enerjinin sonucunda meydana gelen iç kuvvetler yeryüzü şekillerinin oluşmasını sağlar. İç kuvvetler orojenez, epirojenez, deprem ve volkanizmaydı. Bunlar gerekli olan enerjiyi yerin derinliklerinden, mantodaki konveksiyonel akımlardan alıyordu. Şimdi seçeneklere baktığımız zaman arkadaşlar Konya Ovası denilmiş. Konya Ovası oluşum itibariyle tektonik bir ovaydı değil mi? Tektonik ovaydı. Burada yer kabuğunda meydana gelen kırılmalar sonucunda oluşan değil mi? Çöküntü, tektonik bir alan meydana gelmişti. Bu alan daha sonra akarsular tarafından taşınan malzemelerle dolmuştu. O zaman Konya Ovası tektonik oluşumu olduğu için burada iç kuvvetlerin etkisi vardır. Toros Dağları. Toros Dağları kıvrımlıydı değil mi? Orojenez sonucunda oluşmuştu. Yani iç kuvvetler doğrudan etkili. Yıldız Dağları yine kıvrımlı dağdı. Orojenez etkili olmuştu. Çukurova Deltası. Delta ovaları doğrudan akarsu biriktirme şeklidir. Yani dış kuvvetler etkilidir. Bakırçay Grabeni denilmiş. Graben, Horst Graben sistemi vardı değil mi? Horst kırıklı dağ, Graben çöküntü alanı oluşturuyordu. Yani bunların oluşumunda da yine iç kuvvetler etkili değil mi arkadaşlar? Kırıklı dağların oluşumu sırasında oluşan buradaki çöküntü alanı oluşturuyordu. Yine bu da tektonik hareketler yani iç kuvvetlerin etkisi söz konusudur. Bu soruda cevabımız ne olacak? D seçeneği Çukurova Deltası olacak. Oluşumunda dış kuvvetler etkilidir. Evet, on birinci soruda ise Türkiye'de bulunan dağların bir kısmı yüzey volkanizması ile ilgili süreçler sonucu magmadan gelen malzemelerin üst üste yığılması yoluyla oluşmuştur. Aşağıdaki dağlardan hangisi bu yolla oluşmuştur denilmiş. Arkadaşlar volkanizma sonucunda iç kuvvetlerden oluşan volkanizma sonucunda yüzeye çıkan lav, tüf gibi katı maddeler üst üste birikerek volkan konilerini oluşturuyordu. Bu volkan konileri çevresine göre yüksekte olduğu için biz bunlara volkanik dağ diyorduk. Bu volkan konileri, volkanik dağlar yüzey volkanizması yani magmanın yüzeye çıkması sonucunda oluşmuş olan şekillerdi. Boz dağlar Batı Anadolu'da yer alıyor. Oluşumunda kırıklı dağlardı. Yani orojenez etkiliydi. Erciyes Dağı Kayseri'de yer alıyor. Volkanik dağdır. Volkan konisidir. Yıldız Dağları kıvrımlı dağdır. Oluşumunda orojenez etkilidir. Toros Dağları kıvrımlı dağdır. Kaçkar Dağları kıvrımlı dağdır. Orojenez sonucunda kırıklı ve kıvrımlı dağlarımız oluşuyordu. Erciyes Dağı ise yüzey volkanizması sonucunda oluşmuş olan bir volkan konisidir. Cevabımız B olacak. Evet, on ikinci soruda ise yan basınçların etkisiyle tortul Tabakaların sıkışmaya uğraması sonucu dağ oluşum hareketi meydana gelir. Bu oluşumun gerçekleştiği alanlarda tabakaların esnekliğinin az olması durumunda kırılmayla oluşan dağlar horst özelliği gösterir ve bu dağların arasında graben çöküntüleri oluşur. Haritada numaralandırılan alanlardan hangisinde oluşan dağlarda bu durum gözlenebilir denilmiş. Arkadaşlar orojenez sonucunda kıvrımlı bir de kırıklı dağlarımız oluşuyordu. Kırıklı dağlarımız özellikle sert tortul tabakaların, tamam mı, kıvrılamaması, kırılması sonucunda ne oluyordu? Bunların bir kısmı yüksekte, bir kısmı çökerek alçakta kalıyordu. Yüksekte kalan kısımlarına horst diyorduk. Horst kırıklı dağı oluşturuyordu. Graben ise bu alanlarda çöküntüleri, yani çöküntü ovaları oluşturuyordu. Horst Graben sistemi özellikle ülkemizde Batı Anadolu'da, Ege'de, bir de Hatay'da karşımıza çıkıyordu. Bundan dolayı bir numaranın olduğu yer değil mi? Burası arkadaşlar kırıklı dağların olduğu sahalardandır. Burada Horst Graben sistemi görülür. Cevabımız A olacak. on üçüncü soruda ise Türkiye'de bulunan dağların büyük bir kısmı orojenik faaliyetler sonucu oluşmuştur. Haritada numaralandırılan alanlardan hangisindeki dağların oluşumunda farklı bir faaliyet etkili olmuştur? Arkadaşlar orojenez sonucunda unutma kıvrımlı ve kırıklı dağlar oluşuyordu. Volkanik dağlar bunun içinde değerlendiriliyor muydu? Hayır. Volkanik dağlar volkanizma sonucunda ortaya çıkan volkan konileri. Bir numara Batı Karadeniz dağları. Burası Kuzey Anadolu dağ sistemi içinde yer alıyordu. Burası kıvrımlı dağdı. Orojenez etkilidir. Daha sonra iki numara Toros dağlarının olduğu yerler kıvrımlı dağdır. Orojenez etkili. dört numara Doğu Karadeniz dağları kıvrımlı dağdır. Orojenez etkili. beş numara Cilosat dağlarının olduğu yerler kıvrımlı dağdır. Orojenez etkili. Ama üç numaranın olduğu yer Erciyes, Melendiz, Hasan dağlarının olduğu saha Orta Anadolu değil mi? Burası volkanik dağların olduğu yerlerdir. Volkanik dağları orojenez içinde değerlendirmiyoruz. Cevabımız C seçeneği olacak. on dördüncü soruda ise Türkiye'de yaşanmış aşağıdaki depremlerden hangisi diğerlerinden farklı bir fay kuşağı üzerinde meydana gelmiştir? bin dokuz yüz otuz dokuz Erzincan denilmiş. Erzincan arkadaşlar Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde yer alır. bin dokuz yüz kırk iki Erbaa Niksar denilmiş. Erbaa ve Niksar Tokat'ın ilçeleridir ve bu kentler Kuzey Anadolu fay kuşağı üzerinde yer alır. bin dokuz yüz yetmiş Gediz denilmiş. Gediz Kütahya'nın ilçesidir. Batı Anadolu fay hattında yer alır. bin dokuz yüz doksan dokuz Gölcük denilmiş. Gölcük İzmit Kocaeli'nin ilçesidir. Kuzey Anadolu fay hattında yer alır. bin dokuz yüz doksan dokuz Düzce denilmiş. Düzce'de Kuzey Anadolu fay hattında yer alır. Farklı olan hangisi? C seçeneği Gediz Batı Anadolu fay hattında yer alır. on beşinci soru. Aşağıdaki haritada bazı yerler numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu yerlerden hangisine deprem riski daha düşüktür denilmiş. Deprem riski nerede düşüyorsa hemen fay hatlarını çizeceksin. Fay hatlarının uzağında kalan yerlerde düşüktür. Şimdi fay hatlarını çizdiğimiz zaman Saros Körfezi'nden başlayıp şöyle Marmara Denizi, Yalova, Kocaeli, İstanbul değil mi? Bunları içine alan, daha sonra kuzeye doğru yönelip şöyle Karadeniz'in güneyinden Doğu Anadolu'ya kadar uzanan hattımız Kuzey Anadolu fay hattı. Hatay'dan başlayıp Maraş, Malatya, Elazığ, Bingöl, Bu kesimde Doğu Anadolu fay hattı, Batı Anadolu'da Ege'de de şu şekilde Batı Anadolu fay hattımız vardı. bir numara, iki numara, üç, dört bunlar arkadaşlar ana fay hattı üzerindedir. Bunlar tektonik deprem riskinin yüksek olduğu yerdir. Ama beş numara Doğu Karadeniz kıyı kesimi zaten ülkemizde tektonik deprem riskinin düşük olduğu sahalardandır. Bundan dolayı cevabımız E seçeneği olacak. Evet arkadaşlar, son sorumuza geldik. Türkiye'de arazilerin sahip olduğu ortalama yükselti bin metreden fazladır ve yüksek plato düzlükleri geniş alan kaplamaktadır. Türkiye'ye ait aşağıdaki özelliklerden hangisi bu durumun oluşmasına etkili olan faktörlerdendir? Arkadaşlar ülkemizin ortalama yükseltisinin fazla olması, daha sonra yüksek plato düzlüklerinin geniş yer kaplamasının temel sebebi neydi? Anadolu'nun üçüncü jeolojik zamandan itibaren toptan yükselmeye uğraması, yani epirojeneze maruz kalması. Epirojenez sonucunda Anadolu'nun toptan yükselmesi sonucunda Türkiye'nin ortalama yükseltisi arttı, akarsu aşındırması canlandı ve geniş platolar oluştu. Bunun temel sebebidir. Bundan dolayı cevabımız bu soruda ne olacak arkadaşlar? E seçeneği olacak. Evet arkadaşlar, on altı soru ile iç kuvvetlerle alakalı şöyle genel tekrar yapmış olduk. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.